Özellikle MHP lideri Devlet Bahçeli'nin söylediği şu söz çok ilginç ve özellikle Türkiye'de hem siyasal iktidarla hem İslamcılarla aynı noktaya gelmesi çok farklı bir oyun mu kurgulanıyor diye merak ediyorum. O da şu, dedi ki Kudüs düşerse tarih düşer. Kudüs düşerse Ankara kaybeder, İstanbul kavrulur. Hatta biliyorsunuz seçimlerden önce İnşallah Türkiye değişmezse diye de bir tespit yapmıştı.
Evet, yani Türkiye çünkü köşeye sıkıştırdı.
Ve bugün yine füzelere karşı sapan olayını ben onu sembolik özellikle Filistin meselesine bir gönderme olarak gördüm. Çünkü Filistinlilerin biliyorsunuz o başkaldırı dönemindeki İsrail'in o devasa gücüne karşı sapanla direnişini ifade eden, yoksa öyle salak, öyle aptal bir adam değil Devlet BAHÇELİ. Yani kimse onu oradan komik duruma düşürmeye çalışmasın, onu simgesel olarak gördüm ama Devlet Bahçeli'nin bu konuşmaları ne anlama geldi? Siz nasıl okudunuz?
Şimdi bir defa sapan olayı Kur'an-ı Kerim'deki bir ayette geçer. Hazreti Davud daha gençken Talut Calut Golyat'la, Talut'un Golyat'la savaşına katılır ve onlar kendi aralarında savaş taktiğini müzakere ederken daha çoban Davud elinde sapan taşıyla Golyat'a karşı koşar. Golyat'la gelen bu çocuk kim diye miğferini çıkartır. Yani ne oluyor diye. Bakınca sapanı bırakır ve Golyat'ı öldürür Tanrı Kral. Ve o Filistin tarihindeki, İsrail tarihindeki önemli bir savaş bir sapan taşıyla sona erer. Golyat o zamanın en güçlü komutanı, en güçlü ordusuna sahipti. 100.000 kişilik bir orduya. Bu panik üzerine de küçük bir birlikle karşıda duran Talut savaşı kazanır. Dolayısıyla onun böyle bir sembolik anlatımı var sapan taşının. Onu bu vesileyle açıklamış olalım. İkincisi, Türkiye hem Rusya'dan biz önce aktif denge politikası uyguluyorduk. Şu konuda şunlarla, bu konuda bunlarla. Biz kendi politikamızı pazarlık yapıyorduk ama sonra bu biraz şartlar keskinleşince mavi boncuk politikasına döndü. Ruslara da mavi boncuk, Avrupa'ya da mavi boncuk, Amerika'ya da mavi boncuk. Ama onlar da artık bu mavi boncukla vakit kaybedemeyecekleri bir noktaya gelmişlerdi. İşte bu son İHA'nın düşürülmesi hadisesi de Amerika'nın restiydi. Rusya da bu anlamda restini çekti biliyorsunuz. Gıda koridoru konusunda da Hindistan'da alınan kararlar uygulamaya konulamadı. Hatta restleşmeler de yaşandı. Böyle bir zamanda Türkiye'nin de içinde bulunduğu ekonomik şartlar ki oltayı yutan balık yem istemez noktasına getirdiler işi. Türkiye bir çıkış kapısı arıyordu. Onun için de bazı tavizlere hazırdı. Özellikle Habat senaryosunun çok iyi bilinmesi lazım. Kuzey Kıbrıs'ta çok ciddi bir şekilde Habat'ın hem Türk kesiminde hem Rum kesiminde satın almalar yaptığı ve yerleşik düzene geçmeye başladıkları anlaşılıyor. Ve Türkiye'ye gizli bir göç olarak da bu Habatçı Museviler ki gelecek sene Türk Yahudi Hahambaşılık için seçimi var. Seçime kadar Türk vatandaşı olacak yeni bu Habat üyelerinin seçimi kazanarak Türkiye'de yeni bir hahambaşılık ihdas edip bunu Türk Dünyası Hahamlar Birliği'nin merkezi haline getirme senaryoları da var. Şimdi bütün bu senaryolarda deşifre oldu. O yetmedi. Bir de demin kısaca değindim. Hazara senaryosu var. Hazara senaryosu çok daha ikinci İsrail, Türkiye'yi merkez kabul eden bir yeni yapıdan söz ediliyor. Böyle bir durumda Türkiye şimdi gelinen noktada bir çıkış yolu arıyor. Mesela AK Parti'de cumartesi günü miting düzenliyor İstanbul'da. Kime karşı neyi talep edeceksiniz? Yani halk, cemaat, dini önderler nerede? Sivil toplum nerede? Ya da diğer siyasi partilerle birlikte niye değil de böyle bir şey? Eğer gerçekten bu konuda Türkiye bir adım atmak istiyorsa önce bu Habat'la göbek bağını keser. Çünkü Netanyahu Habat'ın İsrail'deki taşeronundan başka bir şey değil. <coughs> İklim yasasını çekersiniz, 5G'den çekilirsiniz, gender kimliklerimize yazdınız, toplumsal cinsiyeti alnımıza çaktınız. Bundan vazgeçersiniz. Bunlar çok daha etkili ve anlamlı olurdu. Ya da Ürdün'e Türkiye insani yardım amaçlı hemen sınırda, çünkü Kudüs'ün muhafazası için Ürdün'ün yardım talebi üzerine askeri birlik gönderebilirdik. O bölgede ne bileyim, madem bizim bir İHA SİHA uçak gemimiz var, küçük bir bayrak gösterirdik. Doğu Akdeniz'de herkes var, niye Türkiye yok? Gazze açıklarında demirlesin, beklesin, gözetlesin. Hem de eğitim yapmış olur. Yoksa kime karşı kullanacaksınız bu yani uçak gemisini?
Amerika Yunanistan'a yerleşti. Karadeniz'de kime? Yani buyurun.
Deniz Kuvvetleri'nde bir tatbikat yapacağı söylendi ama herhalde oldu mu olmadı bilmiyorum. Yani benim cahilliğime vereceğim.
Yani işte bakın bazı soruların cevabı yok. Şimdi AK Parti niye cumartesi günü miting yapıyorsa, ya kardeşim bizim 70 bin camimiz var. Ve gıyabi cenaze namazlarına cuma günleri en yüksek cemaat oluyor. Her camide en az 1000 kişi, hatta kadınlar çocuklar da gelsinler dersek, bakın <laughs> o zaman ne yapar biliyor musunuz? 7 milyon insan Türkiye'de 81 il, 900 ilçede, hatta köylere, mahallelere varana kadar büyük bir miting gerçekleştirilmiş olur. Ve hiçbir maliyeti de yok bunun. Zaten insanlar cuma namazına geliyorlar. Bir de gıyabi cenaze namazı kılarız. Devlet BAHÇELİ de işte böyle bir süreçte iktidar ortağı olduğu için bir şeyler yapması gerek. Ne yapmak gerektiği konusunda aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık diye bir laf var. Yani Rusya'ya ne diyeceksin, Çin'e ne diyeceksin, Avrupa'ya ne diyeceksin, Amerika'ya ne diyeceksin, İsveç, ya Kur'an-ı Kerim'i yırtmıyorlar.
Tam Gazze meselesi konusunda imzaladın.
Mabedi içindeki Kur'an kursuyla
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne İsviçre'nin üyeliğini gönderdin. Ne oldu?
hemen aç, yakaladın, vur, <laughs> bindir. Yani bak işte böyle, böyle işte. Yani bütün bunlar sonunda hepimizi ilgilendiren süreçler. Hepimizin bu işleri siyasi bir kavgaya dönüştürmeden hem bugünümüzü hem geleceğimizi düşünerek hem bölgeyi düşünerek, Türkiye kendinden ibaret bir ülke değil. Bu domino etkisiyle bütün çevreyi cehenneme çevirebilir ve bundan herkes, bakın herkes Türkiye'yi öyle Avrupa, Amerika tek başına yutamaz. Herkesin boğazına kılçık gibi takılırız. Rusya'sı, Çin'i hepsi burası cehenneme döner. Ve biz de o cehennemin merkezinde yer alırız. Onun için çok daha akıllı, çok daha dürüst ve çok daha cesur olmamız gerekir. Ve gerçekten adaletten, barıştan, hürriyetten yana hem teolojik endişeleri dikkate alarak hem politik hem iktisadi dengeleri gözeterek bir şeyler yapmamız gerekiyor. Böylece 6 ay bir güz geçerse bir arpa boyu yol almadığımızı gördüğümüz zaman bugünkü kriz şartları çok daha ağırlaşmış da olabilir. Korkulan olmasa bile, bakın bugün demin başında söylediğiniz hani atom bombasıyla yerle bir ederler. Bakın O dehşet dengesi sebebiyle bugün Birinci Dünya Savaşı şartlarından daha ağır şartlar var. İkinci Dünya Savaşı'nın şartlarından daha ağır şartlar var. Eğer bugün hala bir dünya savaşı başlamamışsa, vekalet savaşlarıyla kendi coğrafyaları dışında sorunlar örgütlüyorlarsa, dehşet talibi o bir girmenin insanlara değil, kendi dehşetlerinden korkuyorlar.